Hepinize merhaba arkadaşlar, Metehan Kenan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tablet versus telefon kapışma bölüm dördü yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Öbür bölümde telefon kazanmıştı. Şu anda durum hala iki bir arkadaşlar. Bakalım bu turda kim kazanacak, hep birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım. Tablet kazanırsa üç bir olacak arkadaşlar. Yani videonun sayısı. Şu anda bu birinci turdayız. Hadi. Tablet atıyordu. Ay, telefon atıyordu. Ve arkadaşlar kim attı? Tablet aldı. Tablet aldı turu. Değişik bir haritadayız bu sefer. <clears throat> Arkadaşlar durun. Uf be. Arkadaş. Evet, hadi be. Evet. Hadi. Atıyordu arkadaş. Şimdi topumuzu çıkaralım. Ya abi nasıl atacak böyle? Buradan nasıl atabilir? Gol. Bir bir oldu. Var arkadaşlar, ben tabletten çekiyorum. Telefondan çekince yapamıyorum arkadaşlar. Olmuyor çünkü. Hadi be. Şimdi arkadaş, biz telefondan oynadığımız için şöyle bir vuralım. Arkadaşlar bekleyeyim mi?
Hadi bakayım. Kim kazandı? Kazandın. Ana tablet kazanmış. bir sıfır oldu. Ben arkadaşlar tablet mi kazanır telefon mu? Yoruma yazın. Ama bence e, kim kazanır biliyor musun? Telefon e, mücadeleyi bırakmıyor şu anda. Üçüncü bölüm kazandı. İkinci, ikinci bölümü tablet kazandı. Birinci bölümü de tablet kazanmıştı. E bunu nasıl üç bir yapacak? Bugün tablet cesaretli geldi. Videomuz. Ama bekleyin. Hadi be. Hadi. Yeni içerikler üretmeye başladım arkadaşlar. Ben yeni Hide and Seek oynuyoruz. Ee, o bölümler çok hadi be. Çok olmuyor arkadaşlar. Nedense bugün gemi yapmayı çektim. Ana dur. Ve go. Hadi be ya. Ha. Şans, şans bol olabilir. Oo, nasıl, nasıl? Nedir? Ne yaptım ben? bir sıfır oldu. Hadi be. E, atarsa gol olacak. Aa, bir bir oldu. Gol attı. Ana dur. Bizim kaleci, kalemizi, kalemizi atacak.
Ve arkadaşlar tablet kazanıyor. iki sıfır oldu. Bu arada telefonda kaç, kaç devre geldi? beş devre geldi. Eğer inanmıyorsanız şimdi bakın beş devre geldi mi diye bakacaksınız. Evet arkadaşlar, bana inandınız, beş devre oldu. Telefon beş devre oldu arkadaşlar. Şöyle bir vurdum. Telefon atıyor. bir sıfır yaptı. Gene atıyor. Bir dur. Telefon atıyordu. Çekil dostum. Ne oluyor ya? Ana güzel ilerliyor. Ne oluyor ya? Çekil dostum ya. Üf. Topu uzaklaştır. Ne oluyor ya? Kafam karıştı. Ne oluyor ya? Aa, tablet çok büyük bir hata yaptı. Telefon kazandı. iki bir oldu. iki bir. Telefon e, bu bu turları alırsa yine iki iki yapacak durumları. Ama tablet kötü oynamaya başladı. Tablet artık hırstan, yani yapacaksın, yapacaksın diyeceksin, yapacaksın diyeceksin. Bak şöyle olmuştu. Hadi. Hadi. Hadi ya.
Oho. Ne yaptı ya? Ne oldu? bir sıfır oldu. Telefon bir. Arkadaşlar tablet çok sinirlendi. Tablet çok sinirlendi. Uy, bir bir. Oh, oh, oh. Galiba arkadaşlar üçüncü turun bitti ya. Bu üçüncü tur muydu? Dur. Birinci turda sıfır sıfırda birinci turda kazanmıştı. Kazanmıştı. İkinci turu da almıştı. İkinci turu da yapmıştık. Şu, e, üçüncü turu da yapmıştık. Şu anda dördüncü turdayız. Galiba. Galiba dördüncü turdayız. Saydım çünkü. Allah biz biz gol yiyordu. Telefon gol yiyordu ve telefon. Oh, telefon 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 telefon. Arkadaşlar tamam, şu an telefon ay bir, tablet iki. Şimdi şimdi uf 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 uf. Of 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 of. Bak direkten olabilir. Galiba burası. Emin mi? Emin miyim? Emin miyim? Emin miyim? Eminiz arkadaşlar. Ne? Zaten gol olmadı. Şöyle çok çok bastırırsak gol olacaktı. Ve gol. Kim kazandı? Kim kazandı? Ha, tablet kazanmış arkadaşlar. üç bir oldu. Vay be. Son tur arkadaşlar. Vay be. Zaten tablet şap. Zaten tablet üç bir yapıyor durumları. Arkadaşlar.
Şunu vereyim de kapıdan geliyor.
<clears throat> Bu kaçıncı turlarımız? Aa, bugün bölüm dört. Bölüm dördü yapıyoruz. Doğru. Ya bölüm yedide bitecek. Çok merak ediyorum arkadaşlar kapışmaları. bir sıfır. Arkadaşlar ya dört bir kazanıyor. Tablet. Tablet kazanacak. Arkadaşlar benim kankam e, tabletin kazanacağını düşünüyor. Ben telefonun kazanacağını düşünüyorum. Tablete de güvenelim arkadaşlar. Tablette kazanabilir. Tablet çünkü iyi oynuyor arkadaşlar. Biz şu anda bölüm dördü yapıyoruz galiba. Şöyle. Şimdi. Bu boyutu böyle gider. Ya biz de böyle atalım ya. Allah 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 Allah. Elle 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 elle. Atamadım ya. Arkadaşlar ne oluyor? Bu kaleye savunma yaptılar.
Anne yanlış.
Ha?
Yanlış.
Ne yanlış?
İstihbarat.
Ha, iyi bari.
Çıkarttı arkadaşlar. Ne yapacağız? Nerede atacağız biz topu? Dur, doğru. E, biz oynuyorsak biz oraya atacağız. Çekilin. Ya arkadaşlar durun. Yeter. Kale savunma yapmışlar ya. Tamam. Güzel. Bak şöyle.
Dın dın. Dıbı dıbı dın dın bı dı bın dın dın dıbı dın dın. Dın dı dı dın dın. Allah. Biz oraya doğru atıyoruz ya. Dur. Arkadaşlar biz buraya mı doğru atacağız? Ne yaptım ya? Ve tablet dört bir kazandı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tablet kazandı arkadaşlar. üç bir. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Ee, bölüm beşinde gelmesini istiyorsanız <clears throat> like atmayı, abone olmayı ve tüm bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın ve bay bay.